Selam gençler. Şu anda size vlog çekmeye karar verdim. Çünkü yarın nereye gideceğiz biliyor musunuz? Biliyorsunuz. Çünkü kapakta <laughs> gördünüz. Ama ben daha şu an öğrendim. Yeni öğrendim. Yarın kayak merkezine gidecekmişiz. Dayımlarla falan kalabalık. 8-9 kişiyiz. Ve biz şimdi onun için alışveriş yapmaya geldik. Ve ben de dedim ki neden akşamdan çekmeyeyim? Değil mi babacığım? <laughs> Şimdi alışveriş yapmaya geldik ve ben bunları çekeceğim.
Evet.
Sonra yarın için hazırlık yapacağız.
Ekmekleri yarın alırız.
Şimdi granola bakalım. Oha, çok geç buldum. Neredeymiş? <laughs> Ben bunu kontrol edemiyorum. Ne? <laughs> Bilmiyorum ki. Anne salla. Bak orada. <laughs> Ne oldu? Bak soğuk çıkıyordu. <laughs> Dediğim her şey yapıyorsun, niye öyle dedin diye. Biz niye o kalın ceketlerden giymedik?
Gerek yok.
Çünkü benim kombinim bozuk. Niye gerek yok? Gerek olmasa adamlar niye koysun?
Aa bak.
Evet. Alalım ondan.
Bu ondan değil mi?
Ondan. Teyzem peynirli çikolatalı bir şey getirmişti. Amerika'dan mı ne getirdi? Sonra o kabı anneannem almış abi. Onun içine başka bir şey koymuş. Ben her anneannemlere gittiğimde onu diyorum. Oha diyorum, bu daha bitmedi mi? Sonra şimdi böyle açıyorum. Salça mı var ne var? Tuzum var bir şey var. Alırsam artık hayal kırıklığına uğramayacağım. Edep senden güzel şeysin. Bak bak şu an buhar çıkıyor.
Oh shit man. Günaydın, günaydın. Saat şu an 9.30. 9.30'da en son. Şu an kaç bilmiyorum, 10'a geliyordur. Her neyse, gece yine 2-2.30 gibi yatmak zorunda kaldım ama bu sefer benim de değil gerçekten. Dayım kombin yapmak için aradı beni. Kombin işte her şeyi yaptık. Aa, saçımın arkasını. Heh, tamam. <laughs> Kombin yapmak için her şeyi yaptık. Sonra onun yüzünden çok geç uyudum. Uyutmadı beni. Ondan kaynaklı 8.30'da da kalktım. Kimse uyanmamda yardım etmedi. Tek başıma alarmımla cebelleşerek uyandım. Her neyse, şu an buradayım. Ve geç kalmadım. Annemler benden bir kere bile hadi Belinay demedi. İnşallah daha da demezler. <laughs> Neyse, şu anda hazırım. Ve size kombinimi göstereyim. Zaten gördünüz de siyah eşofman. Şimdi böyle bir body giydim. Üstüne de bunu giydim ve bunun aynısından. Babamda da var, dayımda da var. Babamınki de beyaz ama İbo gıcık bir insan <laughs> olduğu için lacivertini almıştı ama bugün üçümüz meçleşeceğiz. İkisine de aynı sivitleri giydirdim. İbo biraz da o yüzden aradı beni. Çünkü İbo'nun kombinini pert ettim. <laughs> Ben olsam kombinimi bozmazdım bu arada. Ama canım dayım benim için bozdu. Sen bir hainsin, beni yarı yolda bıraktın. O yüzden İbo'cum seni seviyorum. <laughs> Teşekkür ederim. Neyse. Şimdi ben hazırlandım. Şu an okeyim, makyajım dört düşün. Ve bakın kalpli kalpli küpeler taktım bugün. Bak şu an her şey çok iyi gidiyor. Kombinimle de mutluyum. Makyajımla da mutluyum. Neyse, şimdi gözlük seçeceğiz. İki tane gözlüğümüz var. Bunları deneyelim. <laughs> Bu tam gezgin gözlüğü gibi. Bir de bu bandana gibi duruyor. Şu an böyle şey karavanım varmış da öyle bir vibe veriyor. Bu mu? Gencolar. Mesela siz bana neden cevap veremiyorsunuz şu an? Teknoloji niye bu kadar gelişmedi? Ben tek başıma mı karar vereceğim? İkinci seçeneğimiz de bu. Bana da daha güzeldi. Neden şu an böyle duruyor? Bu da tam şey, kar oynamaya değil de fotoğraf çekmeye giden influencer havası veriyor. Yani ben. <laughs> Ben önceden karı çok severdim de artık sanırım çok fazla sevmiyorum. Birkaç sene önce iliklerime kadar yaşadım. O hevesimi aldım bence. Neyse, bu mu? Bu mu? Hippi mi olayım? Karı ellemeyecek olan influencer mi olayım? Bir saniye, anneme sormam lazım. Anne! Anne!
Anne! Anne!
Kız! Neyse, biz de kendimiz karar veririz. Canım, sen arka kameram temiz değil sanırım. Hı. Daha iyi sanırım, göremiyorum ben. Şimdi gençler. Sanırım bunu takacağım. Sanırım bu.
Ya saçım. Her neyse. Benim polosunu giymemiş.
Nazar ettim ya. Dedim ben olsam giymezdim yemin ederim.
İnce gelmiş beyefendiye. Bak. Bak bak.
Bak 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 bak.
İçimize giydik biz değil mi? Ama ben bunu soğuk olsun diye değil, sıcaklarsam çıkartayım diye giymiştim. Kar soğuk olmuyor kral, tamam mı?
Donduk.
Donduk götümüzde. <laughs> Kara gittiğin zaman daha sıcak oluyor gençler. Ama hava güneşli değil de. Neyse. Daha çok her neyse diyorum ya.
Boş verin, her neyse olur. Boş verin her
Neyse işte dayım giymiyormuş. Artık en sevdiğim ikinci akrabam değil. 4-5 falan. En sevdiğim birinci akrabam Ali. Çünkü annemlerin kuzenler grubu vardı. Dün ben birazcık vicdan yaptım. Ali de beni gruba almış. Grubu kıran da kim? Annem. Ya ben yokum grupta. Beni kendi öz kızını almadı. El alem alıyor. Ya işte. Oha bu ne? Baba çok uzunsun, kadraja sığmıyorsun. Eğil. Böyleyiz. Çok yakıştı. Neyim ben böyle, şapka bağışçısı falan mı? Babamınki de benim. Bu da benim. Evet bunu tak. Oh shit man.
Tamam, biz de İbrahim Gil aldık, şimdi çıkıyorsun.
Kanka orijinal.
Hadi bize gidelim diyor. Şişeleri dizelim diyor.
Ne alasan.
Sor bakalım dedim, grubu kim kurmuş dedim. Annem dedi. Annem dedi. Ben karşım o zaman dedim.
Sadık abi ne işi var abi?
He, Sadık'ın ne işi var? Oğlum ben senin çocuğunum anne çocuğunum.
O zaman niye Ali işte yok grupta?
Hiç. Babam sevmiyor.
Eniştem gruba karşı doğrusu.
Nasıl gideceğiz?
Kiralamış mı?
Yukarıda vardı diye kiralamadık biz de. Ama biraz sonra götümüz donar mı bilmiyorum.
Donan zim. Uçan zim.
Aa, helva yapsana.
Ne yapsan ha? Sen ne anlarsın oğlum?
Nerede varsa.
Kafamın üstünde gidiyordum ben.
Bu sığar mı?
Bunu da ver.
Ali bunu da ver.
Var mı başka yer? Sen başkan. Senin araba saplanır daha buraya.
E niye?
Selam.
İnmeyeceğiz mi? İneceğiz lan.
Hayır inmeyeceğiz, burada yapmayalım ya.
İneceğiz dedi ya. Evet inelim dedi.
Dedik eşyaları yerleştire koyuyorsunuz ya. Baba! Baba!
Tamam sus.
Çıkarmıyor. Ben durduğum yerde kayıyorum.
Bak çat götürüyorum.
Bak iki katlı bu, bak bak.
Starbucks bardaklarımla.
<laughs> Bak bu şimdi birinci katı. Üstüne bir de bunu yiyor.
Canım geçmesin diye.
Oh shit.
Birini nerede ya?
<laughs> Şu an orada overthinkliyor. <laughs>
Şurada taş, şu taş var ya.
Ben dedim ya önde dedim taş var dedim, onu nasıl atacağız dedim. Sen o taşın üstünden zıpladın.
Ben Board alt şey kayak altımda kaldı benim.
Valla.
Ben üstünden atladım direkt.
Ben düştüm, gördün mü?
Dayım çok fena uçtu.
Çok fena
Adam diyor ki bana abim sen kızakçı mı diyor. Hayır diyorum ben.
Kızakçı ol o zaman.
Kızakçı ol abim sen diyor.
Ali Mert.
Atma. Dayım çık. Ne? 1, 2, 3 çekiyorum şu an. <laughs> Az önce TikTok çekiyorum, tam kafamdan vurdu. Komik.
Poposu gibi yaptım orada.
Arkadaşlar ben kameramanım ama <laughs> olmuyor böyle. Ya Sadık abi. Evet, o fotoğraf çekindik, story atmak için internet kalıyor.
Avrupa'nın göbeğinde 2009'da yayın kesiliyor.
Ben TikTok çekiyorum. Ses bulmak için buraya tepeye çıktım. Bunlar da mangalı söndürmeden kartop <laughs> oynamaya çalışıyorlar. Ve benim videolarımı sabote ediyorlar. Olacak iş değil ya.
Hello guys.
Selam canım.
Selam canım, selam.
You know baby diyeceğim.
Yine olmadı artık, Çin oldu.
O koca sucukla. Oo.
Tam Merve'nin sevdiği gibi.
Evet.
<laughs> Ah çocuk.
Konya yolundayım, Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan.
Ne yapıyor? Açtı içiyorum kız ve herkese benim sevdiğimden aldım. Ben iki şişe açtı aldım kızlar. O yüzden herkes bundan içecek. <laughs> Bu benim tusenim. Bunların hepsi tusen.
Bu benim ya, kuzenim ya. Çocukluktan beri beraber büyüdük ya.
<laughs> Babam bunların hepsi tusen.
Evet. Genetiğimizden belli olmuyor mu şekerim?
Evet, aynıyız baksana. <laughs> Aynıyız. Biz artık annemle daha çok benzetiyorlar bu arada.
Evet doğru. Doğru.
Normalde ben esmermişim küçükken ve aynı babamdım ama artık anneme benziyorum. Ve annem çok mutlu oluyor buna.
Mazlumlar. El sallayın mazlumlar.
Baba bu içine taş maş katar. <laughs> Oha! Lan asalak! <laughs> Atma baba. Ali abi bir yapıştırdım mı var ya. Ali abi kocaman yapacaksın oğlum. Baba kafasına atma, zaten sakar bir şey.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Allah'ım. Geldim. Da kaydık. Şuradaki yukarıdaki tepeye kaymaya gideceğiz. Umarım bu son videom olmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hakkınızı helal edin.
<laughs> Annem de çıkamıyor bile.
Buraya oturduk. <laughs> Kameramanlı gör. Ben çok iyiyim bu arada. Bir de şey yokuş var yani. Uçurum gibi direkt bir sekiyorlar, çok kötü. İlk geldiğimde dayım çok kötü yuvarlandı, düştü. Ben kaymam kral. Ben orada <laughs> kaydım, bana yeter.
Ya çukur çok bozuyor ya.
Hepinizi düşerken çektim. Nasıl kayılmaz adlı bir video çekiyorum.
Merhaba arkadaşlar, nasıl kayılmaz göstereyim size.
Götürmüyorum. Oradan bir İbo gözüktü. <laughs> Tek tek kafalar gözüküyor. Kızlar beni kim çekecek? Çabuk gel, fotoğrafımı çekeceksin. Abla orada kal. Ay yazık bizim kızaklarımıza.
Oh, tatil böyle bir şey abi. Relax. <laughs> Lan!
Tatil böyle bir şey abi. Relax olacak.
Ben bir kere kayacağım, o da inerken Ali Turizm deyince bir daha çıkmayacağım. Bence de güzel. Baba sence ilk kim düşecek? Sadık abim, dayım mı?
Da düşebilir. Biz de sakat.
<laughs> Baba çok seviyorsun gibi. <laughs> İnancın çok yüksek.
En çok ben eğlendim ama.
<laughs> Evet, en çok sen eğlendin harbiden.
Kriz geçirdim. Merve'ye Sema Merve taklidi yapıyor. Ben karnım ağrıyor. Yoruldum.
<laughs> Ben de gülmekten çıkamadım. Beni 3 kişi falan çıkardı. Yaşar kayıyor, Yaşar, Yaşar. Yaşar kayıyor.
Yarın gideceğim yine. Sigorta çalışmıyor ki.